Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sıla. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca en ucuz ürünlerle bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Yanıma da Pamuk eşlik edecek. Arkadaşlar şu anda ilk önce kahvaltı yapmaktan başlayacağız ve markete gitmemiz lazım. Hadi o zaman gidelim. Bu arada arkadaşlar gitmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Artık Pamuk uçabiliyor. Bakın. Şimdi benim pamuğuma bakın. Gördünüz mü? Uçarak yanıma geliyor. <laughs> Gördünüz mü? Çok tatlı uçuyor. Bakın. <laughs> Nerede? Geldi. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda markete geldik gördüğünüz gibi ve marketten en ucuz ürünleri alacağız. Yani bakalım ne kadar ucuz ürünler bulabileceğiz. Arkadaşlar ben şu anda kahvaltıda ne yemek istiyorum? Şu anda söyleyeyim size, kek ve börek falan yemek istiyorum. Yanında da kahve mükemmel bir şey olur ya da çay da olur. Şimdi onları alacağız. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar ben burada size fiyatları da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ay, uçuyor ya, gel. Arkadaşlar bakar mısınız? Anneciğim buradayım. Hı. Şimdi siz buraya sıkılmıyorsunuz diye arkadaşlar buraya şarkı koyacağım. Evet arkadaşlar bütün her şeyi aldım. Yani bayağı bir fazla bir şey aldım. Süt, her şeyi aldım arkadaşlar. Şimdi fiyatına bakacağız. Merhabalar, biz bunları alacağız.
Tabii ki efendim. Toplam puanınız 50 TL.
Arkadaşlar 50 TL, yani duydunuz mu? Bayağı ucuz. Yani ben normalde buraya gelince bir 100 ya da 200 falan harcıyorum sadece süt, ekmek falan filan. Yani 50 TL, yani o kadar ucuz ürünler aldım ki hepsine eve gidince fiyatlarını söyleyeceğim. Teşekkürler. Gelin arkadaşlar gidelim, yani şu anda ay, <laughs> o kadar yani şaşkınım ki nasıl yani 50 TL. Neyse. Arkadaşlarım ben eve geldim. Şimdi ilk önce pamuğu halledelim.
Pamuk da bayağı bir acıktı. Onun yemeğini falan koyalım. Sonra da kendimi doyurayım. Yani bayağı ben de bir acıktım. Arkadaşlar ve size de fiyatlarını da söyleyeceğim. Gel anneciğim. Hadi oy.
Hadi arkadaşlar, Pamuk yemeğini yesin. Hadi biz de mutfağa gidelim. Ve şimdi size aldıklarımı da söyleyeceğim. Yani o kadar ucuzdu ki her şey yani. En ucuzunu aradım hepsini. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu aldığım küçücük kekten başlıyorum. Arkadaşlar, bu evet çok güzel ama o kadar kremayı içine basmışlar ki yani midem cidden bulandı şu anda. Yani kremayı çok basmışlar. Yani birazcık az koysalardı bence lezzetli olabilirdi. Şimdi diğer kekimizi deneyelim. Arkadaşlar, kusura bakmayın, kek demişim. Çikolata topunu deneyelim. Hı, bak bunu bayağı beğendim. Çikolata tam, yani içindeki krema da çok az. Bunu beğendim. Arkadaşlar, kahvaltımdan yana şu anda çikolata topundan yüzüm güldü. Yani yüzüm güldü. Bayağı güzel bir çikolata topu. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağız. Dışarı çıkacağız ve orada da en ucuz kahveyi arayacağız ve orada da kahve içeceğiz. Hadi o zaman çıkalım. Ama ilk önce saçımı fönleyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben birazcık nem kalmıştı saçım. Yani banyo yapıp öyle çıkmıştım. Zaten unuttum kurutmayı, hala ıslak. Şimdi artık kurutayım. Çok iyi, güzelce bir kurutayım. Evet, kurutmam bitti. Hadi o zaman arkadaşlar çıkalım. Umarım yani kahve de güzel olur. Yani en ucuz ürünlerle de bayağı güzel vakit geçirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sahile geldik. Birazcık sahilde kahvemi içmek istedim. Hadi o zaman en ucuz ürünü siparişlerimi verdim. 50 TL vardı ve 15 TL vardı. Biliyorsunuz ki bizim konsept bugün sadece en ucuz ürünlerden birini getirmek. Ve ben de 15 TL'liyi seçtim. Hadi o zaman şimdi siparişimi bekliyorum. Sonra da kahvemi içelim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, kahvemi aldım. Çok güzel yeşil renkli, bayağı da lezzetli gibi duruyor. Ama şimdi tadına bakalım. Bakalım yani lezzetli olacak mı? Hadi deniyorum. İyi, şu anlık tadı bana hoş geldi. Bir daha da içeceğim. Evet, yani bu sefer beğendim. Güzel kahveydi ama 50 TL olsaydı bence birazcık daha lezzetli olurdu. Kahve birazcık çok böyle meyveli, meyve tadı beni baydı. Yani o kadar da çok beğenmedim söylenemez yani. Arkadaşlar eve geldik. Dışarıda da kahvemizi içtik. Şimdi arkadaşlar akşam yemeği yapacağım. Akşam yemeği olarak yani ne yiyelim? Bence tavuk çok güzel olur. Yanına da ayran sipariş edeceğim. Ama yine en ucuz ayran. Bakalım nasıl olacak. Şimdi o zaman akşam yemeği yapmaya geçelim. Ama ilk önce arkadaşlar Pamuk'un karnını doyurmamız lazım. Yine acıktı haylaz. Gel bakalım Pamuk'cum. Arkadaşlar hep Pamuk'a yani yemek ver yemek ver, yani öldüm artık. Çok yiyor. Çok şişecek. Gel bakalım anneciğim. Hı. Hadi. Bakar mısınız hop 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 nasıl yiyor? Gidelim. Arkadaşlar şimdi ben tavuğu hazırlayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, tavuğum hazır ve çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Çok ucuza aldım aslında bu tavuğu. Yani 20 TL'ye aldım. Umarım tavuğun tadı çok güzel olur. Yani ben hep 100 ya da 90 TL'ye alıyorum. Çünkü onlar daha böyle lezzetli bana geliyorlar. Hadi bakalım tadına bakıyorum. Sonra da ayran da sipariş ettim. Bir 5 dakikaya gelecek. Hadi bakalım ilk ısırığımı alıyorum. Bir şey anlamadım. Yani arkadaşlar bence tavuk ve bu akşam yemeği bence çok güzel oldu. Yani tavuğun kötü olacağını düşünmezdim zaten. Ha 20 ha 15 olsun. Yani ben çok beğendim tavuğu. Baharatı da bayağı güzel tutturmuşum. Yani ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar ayranımızı bekleyelim. Ayranı da artık dizilerek içeceğim. Evet arkadaşlar ayranı bardağa doldurdum. Şimdi onun da tadına bakacağım. Arkadaşlar ayran tam tamına 5 TL'ydi. Bakalım nasıl. Ve arkadaşlar bu arada da <clears throat> yani pijamalarımı giyeyim artık rahatlamak istedim. Çünkü hepsinden artık beni baydı. Hadi bakalım içiyorum. Arkadaşlar şaka yapacağım ama ayran çok güzel. Yemin ederim ayran yani mükemmel tadıyor. Şu anda yani tadı böyle köpüğü de mis mis. Yani ben bayağı bugün eğlenceli bir gün geçirdim arkadaşlar. Yani ucuz ürünlerden de çok iyi zaman ve yemek de yiyebiliyorsunuz yani. Önemli olan pahalı ve de ucuz değil. Bence de çok güzeldi. Kaliteli bir günüydü. <laughs> Ben çok beğendim arkadaşlar açıkçası. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldim.
Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Diğer videolara dek görüşürüz. Bay bay.